Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ekim ayı için kahve falımıza bakıyoruz. Evet arkadaşlar, Ekim ayında Koç burçları çok fedakar görünüyorlar. Her şeyi alttan alan, mutluluk için, huzur için her şeyi yapmaya hazır hissedecekler. İlk günler biraz sıkıntılı görünüyor sanki. Böyle ufak tefek problemler olsa da genelde iyi geçeceği görünüyor. Çok romantik bir ruh hali içinde görünüyorsunuz. Aşkınızın, sevginizin peşinden gideceksiniz bu ay. Ekim'de çok çok cesur görünüyorsunuz. Yani birlikte olduğunuz kişi için her şeyi yapmaya hazırsınız. Ayrı olan arkadaşlar birbirinizden karşılıklı olarak haber bekliyorsunuz. İlk adımı kim atacak diye düşünüp sorun etmemeye çalışın. Veya ilk adımı ondan bekliyorsanız belki de ilk adımı sizin atmanız gerekiyor. Biliyorsunuz aşkta gurur olmaz. Hep pozitif olalım. Güzel günler için çaba gerekiyor çünkü. Aşk için olsun, iş için olsun arkadaşlar, Ekim ayında doğru ve hızlı adımlar atmanız gerekiyor. Yani şans kapınızın önüne kadar gelmiş, kapınızın önünde duruyor. Çabuk davranmanız gerekiyor. Hemen kapınızı açarsanız bu şansı, bu fırsatı, bu kısmeti diyelim kaçırmazsınız. Bu ay hayat önünüze ne kadar zorluk çıkarsa çıkarsın, zorluklarla baş edebilecek güçtesiniz. Bu ay çok güçlü görünüyorsunuz. Bugüne kadar hep kabuğunuza çekilmiştiniz, içinize çekilmiştiniz. Bu ay artık kabuğunuzu kırmanın zamanı geldi. Kısaca bu ay yepyeni bir koç doğuyor arkadaşlar. Çok değişiyorsunuz. Siz bile kendinize şaşırıyorsunuz bu değişimden dolayı. Hatta çevrenizdeki insanlar bile şaşıracaklar. Onları da şaşırtıyorsunuz.
Hani bir şarkı var ya, yeni bir iş, yeni bir aşk, bana yeni bir ben lazım diye. Siz tam o moddasınız, tam o havada görünüyorsunuz. Aşk konusu olsun, iş konusu olsun, hatta ailevi konular bile olsun. Her şey çok güzel görünüyor. İçiniz huzurla doluyor. Hep pozitif olmaya bakalım arkadaşlar. Maddi olarak, yani parasal olarak çok iyi görünmüyor biraz. Çünkü geçmişte önünüze çok fırsatlar çıkmış. Çok fırsatlar kaçırmışsınız ama olsun, elinizdekiyle devam edeceksiniz. Ama huzurlu devam edeceksiniz. Arkadaşlar bu falı her ne niyetle dinliyorsanız inşallah her şey istediğiniz gibi olacak. Her şey olumlu görünüyor. Tabii ki biz de olumlu olalım, pozitif olalım. Olumluyu alıp olumsuzu evrene gönderelim. Aklınızdan geçenler, yüreğinizde olanlar arkadaşlar, İnşallah her şey çok güzel ve olumlu olacaktır. Yeter ki bazı şeyleri takıntı haline getirmeyelim arkadaşlar. Bu ayki falımız burada bitti. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.